Hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. P U B G Mobile keskin nişancı bölümündeyim arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. P U B G Mobile'ın bugün keskin nişancı bölümü çekeceğim arkadaşlar sizler için. Çok eğlenceli bir maç çıkaracağım. Çok eğleneceğiz. Çok izleyin ve görün arkadaşlar. Evet. Ee, tabii ki benim atlayacağım nokta belli. Konteynerlara ineceğim. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Şöyle bir durum söz konusu. Keskin nişancı bölümünü bilmeyen arkadaşlar kesinlikle alanın orta bölümüne doğru atlasın. Çünkü inanılmaz derecede alan can götürüyor arkadaşlar. Yani oyuna girip keyif almak istiyorsanız, böyle biraz çatışma olsun istiyorsanız böyle keskin nişancı modunda biraz kalabalık yere inin. Çünkü kenar kıyı, kıytı bir köşeye indiğiniz zaman sürekli böyle koşmak zorunda kalacaksınız. Alan aşırı derecede zarar verecek size. Aa, ben yukarı çıkmıştım ama niye beni aşağı attın? Kankam tamam. Bir dakika, bir silah bulayım geleceğim ben de. Hemen birbirinizi öldürmeyin. Bu ne ya? Hadi bir tane silah. Yok arkadaşlar, bu oyunda da sanırım şansım yok. Benim ölmem istiyor olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, adamlar fırıl fırıl koşuyorlar. Aşağı atladı. Oy. Kankam sen de benim gibi talihsiz misin? Bir tane yedi. Oy. Ve öldü. O da benim gibi silah bulamamış. Kankam seni görüyorum ve alacağım. Göster bana. Hadi, hadi göster. Sen ne yapıyorsun lan? Aleyküm selam. Öyle bir geliş şeklim var. Arkadaşlar mümkün oldukça yere yatmamaya çalışın bu bölümde. Çok tehlikeli. Aşağı atladı be. Oo, seviye üç güzel oldu. Şurada bir canımı toplamam gerekiyor. Bana doğru biri geliyor.
Kankam yanlış anlamazsam bir şey soracağım da. Sen tepeye mi çıktın? Evet. Bu sessizliğin altında bir fırtına yatıyor arkadaşlar. Ben söyleyeyim. Bu taraf çok tehlikeli geldi bana. Şöyle bir sekiz x takalım. Güzel vuruşlar çıkartmaya çalışalım. Aha. Oo. Çık, çık, çık lobiye dön. Lobiye dön. Allah'ım o neydi öyle? O neydi? O neydi? Harika bir vuruş arkadaşlar. Mükemmel bir vuruş. Böyle bir vuruş gözükmedi arkadaşlar. Kankam sen neredesin? Kurban olayım ya. Buradan birisi sıkıp duruyor ama. Susturucuyla. Sen de göster, sana da atayım. Evet, alan olarak güzel bölgedeyiz arkadaşlar. Hadi neredesiniz? Sen ne yapıyorsun ya? Of. Kankam. Of, neler yapıyorum bugün. Aa, oyunda sanırım ping var. Neredesin? Ama oyunda ping var kardeşim ya. Vallahi oyunda ping var. Yapacak bir şey yok. Sürekli sıçrıyorsun. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çok teşekkürler.